Ordulu kimya mühendisi Nilüfer Çol emekli olunca kendi işini kurdu. KOSGEB desteğiyle hayalini gerçekleştiren girişimci mühendis şimdi ürettiği fındık kolonyalarıyla adını duyurmanın mutluluğunu yaşıyor.
Kimya mühendisi Nilüfer Çol uzun yıllar fabrikada çalıştı. Emekli olunca kendi işini kurmak istedi. Çaldığı ilk kapı KOSGEB oldu.
Gördüm ki üretime alanında destek çok veriyorlar. Özellikle bayan olunca erkeğe bir veriliyorsa bayana da iki veriliyor. Makinalarımı aldım. Ambalajlarımın tasarımlarını yaptırdım. Tesisi kurdum.
Ordulu girişimci yaklaşık 1,5 yıl önce fındık kolonyası üretmeye başladı. Kısa sürede karşılığını gördü.
Yöremizde bulunan fındığı bir takım işlemlerden geçiriyoruz. Esansını elde ediyoruz. Esansını elde ettikten sonra ben özellikle 80 derece hazırladım kolonyalarımı. Etil alkolle karıştırarak, dinlendirerek, tabii onların da bazı püf noktaları var.
Fındık kolonyası çok sevildi. Girişimci geçtiğimiz aylarda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın davetiyle Türkiye Girişimci Kadın Buluşması'na da katılarak başarısını tescilledi. Şimdiki hedefi üretimi artırarak istihdama daha çok katkı sağlamak.